Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir zamanlar ülkenin birinde Pamuk Prenses adlı çok güzel ve iyi yürekli bir kız yaşarmış. Üvey annesi olan kötü yürekli kraliçe Pamuk Prenses'in güzelliğini hiç çekemez, onu kıskanırmış. Kötü yürekli kraliçe bir gün tılsımlı aynasına sormuş.
Duvardaki tılsımlı ayna. Kim en güzel söyle bana.
Ayna yanıt vermiş.
Güzellerin en güzeli Pamuk Prenses'tir.
Kraliçe bu yanıta çok kızmış. Öldürmesi için Pamuk Prenses'i bir avcıyla ormana göndermiş. Ama avcı Pamuk Prenses'e kıyamamış. Ormanda serbest bırakmış. Bir ceylan avlamış, ceylanın yüreğini Pamuk Prenses'in yüreği diye kötü yürekli kraliçeye götürmüş. Ormanda yapayalnız kalan Pamuk Prenses küçücük bir kulübe görmüş. Bu kulübede yedi cüceler oturuyormuş. Cücelerin karyolalarında şu adlar yazılıymış: Keloğlan, Koca Burun, Neşeli, Somurtkan, Bilgiç, Utangaç, Uykucu. Pamuk Prenses kulübeyi silmiş, süpürmüş, ortalığı pırıl pırıl yapmış. Çok geçmeden yedi cüceler eve dönmüş. Ortalığın tertemiz olduğunu görünce sevinmişler. Pamuk Prenses'i de çok sevmişler. Bu sırada kötü yürekli kraliçe aynaya yine sormuş.
Duvardaki tılsımlı ayna. Kim en güzel söyle bana.
Ayna yanıt vermiş.
Güzellerin en güzeli Pamuk Prenses'tir.
Kraliçe o zaman anlamış Pamuk Prenses'in ölmediğini. Çok kızmış. Kılık değiştirip doğruca yedi cücelerin evine gelmiş. Pamuk Prenses evde yalnızmış. Kraliçe Pamuk Prenses'e zehirli bir elma vermiş. Pamuk Prenses zehirli elmayı ısırır ısırmaz sonsuz bir ölüm uykusuna dalmış. Bu sırada yedi cüceler işten eve dönmüşler. Pamuk Prenses'in başına gelenleri görünce kötü yürekli kraliçeyi kovalamaya başlamışlar. Kaçarken kraliçenin ayağı kaymış, uçurumdan düşüp cezasını bulmuş. Ama kraliçenin ölümü Pamuk Prenses'i canlandırmaya yetmemiş. Yedi cüceler öyle üzülmüşler ki uzun süre ağlamışlar, yas tutmuşlar. Pamuk Prenses'i camdan bir tabut yapıp içine koymuşlar. Başında gece gündüz nöbet beklemişler. Bir gün yakışıklı bir prens ormanda uyuyan güzel prensesin öyküsünü işitmiş, atına binmiş, Pamuk Prenses'i görmeye gelmiş. Prens Pamuk Prenses'i görür görmez sevmiş. Yanı başına diz çökmüş, alnından öpmüş. İşte ne olduysa o anda olmuş. Pamuk Prenses canlanıvermiş. Yedi cüceler dans etmeye, sevinçle haykırmaya başlamışlar.
Pamuk Prenses yaşıyor! Yaşıyor!
Prens, Pamuk Prenses'i atının arkasına bindirmiş, düşler sarayına götürmüş. Yedi cücelerle sık sık görüşmüşler, mutlu bir ömür sürmüşler.